Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoda ablamla karşınızdayım. Bir ablam bir Toygar. Bir ablam bir Toygar oynuyorum ya. Ama çoğunu paylaşmıyor. Aç kır aç aç. Bize koyun lazım. Ben konuşayım. Konuş.
Ağaç ne işe yarayacak?
Odun yapacağım.
Odunla ev mi yapacağız onu soracağım.
Evet. Ya aslında gizli yerde yapabiliriz de. Kazma falan da yapacağız.
Ha, tamam o zaman. Ay şuna çok gıcık kaptım ha, bunu öldüreceğim.
Öyle.
Öldürdüm.
Çok mu geldi?
Ne yapıyorsun Miraç?
Niye bana vurdun?
Sana vuracağım, yine vuracağım, sana vurdum. Yanlışlıkla oldu.
Dursana bir yerinde.
İçime girme.
Gel lan. Bak yine bana eşek bir şey vermiş şimdi.
Öldürdüm. Hayır ama öldü. Yaşasın.
Ha bu ben bu ağacı kıracağım. Bu çok kalın. Ben ilk bir craft table yapayım. Arkadaşlar ben balta yapacağım. İlk bir balta yapalım abla. Kılıç da yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, kılıç yaptım kendime, ablama yok.
Gıcıksın.
Ama istesem yaparım.
Bana öğretsin, ben yapacağım. Miraç ben bu reklamdan bıktım.
Seninki reklama gir. Benimki de o yüzden reklama giriyor.
Benim yüzümden mi?
Evet, interneti kapatsak birbirimize ulaşamıyoruz. Mobizen de gidiyor. Ya ne kadar. Ya yürü git. Oo. Ben alma lan crafting table'ımı. Sen kılıçla baltamı al.
Hı hı.
Bir de oyunu bilmiyordun. Ay bu bitmiyor ya.
Çok fazla oldu. Yanlış yere kırdım.
Geçen arkadaşlar video yapmamıştık. Arkadaşlar bana bir 64'lük kum vermiyor bak. Kum kum.
Abi ya. Odun. Ya odun kaldı artık. Daha kaldı ki bana ne? Arkadaşlar. Ses gelirse özür dilerim.
Miraç ne işe yarayacağını bilmiyorum ama.
Arkadaşlar biz videoyu durdurduk ses geldiğinden dolayı. Ev yaptık, onu bile kaybettik. Arkadaşlar çok güzel şeyler yaptık. Zombi beni, o iskeletonu. Yani başımızdan ayrılmadılar bildiğin. Sen neredesin?
Vallahi aha geziyorum ben.
Uzakta. Aa bak.
Gezerken de yanlışlıkla bir şeyler alıyorum.
Arkana dön. Arkana dön. Arkan arkan.
Heh, oradasın.
Abi bak şu yüzden öldük hep arkadaşlar. Şu yüzden hep öldük. Hoppa.
Şu evi bulabilsek. Evi bulup da çatısını yapsak içinde dursak.
<laughs> Ablam ilk şaşırmıştır. Ev yok, ev ev. Bir şey diyeceğim.
Ben gezerken yanlışlıkla bir şeyler alıyorum. Et aldım, kemik aldım.
Onlar bir şey yaramıyor. <laughs> Sen beni takip et. Biz şuralarda odun topluyorduk. Arkadaşlar çok ses geliyor. Ses. Allah. Evet arkadaşlar, ablam ev buldu. Beni sattı gitti. Ben bulamadım.
Denizden bayağı uzaktayız, haberin olsun. Denizlerin orada değiliz.
Abla sen beni niye bıraktın?
Şu kırmızı mantarı bulsan her şey çözülecek de.
Kırmızı mı? Mantar olmaz abla. Git burnunu sil. Ha, git burnunu sil.
Dur, gideyim mi buraya? Hı?
Hı hı. Sen git burnunu sil dedim.
Abi yok, ev yok. Bir yerde de site yazmıyor. Oraya gideyim. Abla kırmızı mantar. Ay bu ya, kırmızı mantarı buldum. Arkadaşlar şurada kırmızı mantar var ya. Ama ben çok açım. Abla geliyorum yanına. Arkadaşlar ablam. Allah! Reklam girdi. Mükemmel bulmuştum ama.
Geldin mi?
Buldum ama reklam girdi. Tam yanına geliyordum. Seninki mi kapanmış?
Yağmur yağıyor.
Sen git eve. Eve ışınlan ışınlan. Arkandan geliyorum hadi. Şu eve git.
Ama böcekler var orada.
Bir şey olmaz, sen koş. Böceklerin uzak tarafından. Koş koş koş. Dışarıda malzeme var mı?
Yok.
O kötü. Kır gir.
Ama ya.
Alttan çimen toplayıp üstte yapacağız. Daha çaremiz yok. Tamam.
Alttakileri kıracağız yani.
Alttaki çimenler.
Altımızı. Şu anda üstünde durduğumuz çimenleri kıracağız.
Lan şuraya doldur. Çünkü başka çaremiz yok.
Nerede o boşluk yer?
Al. Kırdı orayı.
Kırma. Ne oluyor?
Sarayda benzersiz bir hayat yaşa.
Ha. Kendi kendine bir yerleri kırıyor bu.
Tatlı, evcil hayvanlar büyüt.
Şuradaki camı da kapat.
Romantik ilişkiler kur.
Şimdi yerleri kır.
Buna varis yetiştir.
Çimenleri kır, benimki reklamda. Arkadaşlar böyle bir iş yok ya.
Gücüne güç kat.
<clears throat> Sesim gitti lan. Lan ne oluyor? Ben böyle hiç görmedim. Benimki reklamda şimdi çıktı.
Şurayı bir alalım.
Ben üstü dolduruyorum. Tam yetmeyecekti.
Bu sefer bir kat daha kazarız.
Doldur hadi. Akşam olursa bir şeyler gelirse alta kazarız, üstümüzü kapatırız.
Bende 42 tane var bundan.
Bana at hepsini. Ben hemen doldururum.
Attım hepsini. Orada.
Aldım.
Dur şuraları da kırak. Akşam oluyor.
Çabuk. Bana hepsini at. At at.
Çık çabuk.
Arkadaşlar ben böyle iş görmedim ya. Çık! Bitti.
Tamam, kaldık içeride şimdi kapkaranlık, ne yapacağız?
Örümceklere yem mi olmak istiyorsun yoksa?
Örümcekler içeri girebiliyor mu?
Ha, dışarı çıkarak örümceklere yem mi olmak istiyorsun yoksa?
Yok yok, şimdi sabah olmasını nasıl, sabah olduğunu nasıl anlayacağız? Ve sen çok açsın.
Bayağı bekledikten sonra. Evet, ben çok açım.
Ve yemeğimiz yok.
Sabah olunca benim ilk işim yemek arayacağım.
Evet, çünkü 4 tane yemek şeyin kalmış.
Ben öleceğim lan. 3 tane kaldı. Olsun olsun, evin içindeyiz. Arkadaşlar part 2 geliyor hemen. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ama.